Oo, çok kritik.
Cahil Ertem!
Hocam Kerimcan kız mı?
Şimdi bakın ben bir şey söylüyorum. Beşiktaş takımının, şimdi söylüyor orada Abramat, orada işte Eboe, orada da Drogba falan. Beşiktaş'ın da inan diyorum hep fedadan dolayı, hep Beşiktaş'ın mütevazi kişiliğinden dolayı hep Beşiktaş arka planda kalmıştır. Yıldız diye adlandırılmamıştır. Şimdi, şimdi hayır, üçüncü büyük fark bakın ayrı bir şey.
Üçüncü büyük. Üçüncü büyük.
Şimdi burada Beşiktaş'ın onu söyle.
Üçüncü büyük demeyelim. Üç
Üçüncü, hayır abi.
Ama niye ya?
büyüklerden biri diyelim.
Üçüncü
En büyük abi.
Üç büyüklerden
büyük ya.
Hayır en büyük.
biri. Üçüncü büyük demeyelim Beşiktaş'a.
Ya
Bir dakika.
Üç
Bir
Ertem'cim doğru yapma.
büyüklerden biri.
dakika dur.
Üçüncü büyüktür iddia ediyorum.
Dur.
Üçüncü büyüktür.
Üç büyüklerden biridir.
Hayır bir dakika dur ya Rasim bir dakika dur.
Üçüncü
Ya alt, alt
Ya
büyük olur mu ya?
top.
bitireyim bir dakika dur.
Toplam kaç şampiyonluğu var?
Sinan Hocam cevap versin.
En büyük.
Üç büyüklerden biridir.
En büyük. bin dokuz yüz üç.
Hayda. Ha, yaş yaşça büyük.
Bırak abicim. Yaşça da büyük, en büyük. Bir. Geç onu. İkincisi en büyük. Yaşça da büyük, öyle de büyük.
Hayır, toplamda başarıdır.
Bir dakika. Abi bak büyük.
O zaman en büyük Atletico Madrid.
Baba büyük odur. Olabilir beni gel. Büyük ne demek kardeşim?
Üçüncü büyük.
Bakın büyük. Bakın büyük.
Ya bu şuna benziyor. Milliyetçi Hareket Partisi Türkiye'nin en büyük partisidir. Olur mu ya? En çok oyu alan AK Parti.
Ya kardeşim boş ver bu işleri.
En çok şampiyonluğu alan Galatasaray.
Beşiktaş bin dokuz yüz. Ya beni ya kardeşim Beşiktaş en büyüktür. Bir. Şimdi bak başka bir şeyden bak.
Beşiktaş üçüncü büyük partiden yani
Bakın. Belki
Nerede en büyüktür?
takımdır.
en büyük bin dokuz yüz yılında kurulmuş
Yapma ya.
Neye göre en büyük ya?
hocam en büyük. En büyük kulüp hocam.
Başarıya göre üçüncü büyük.
En önce kurulmuş, en eski köklü kulüptür.
Hayır.
Hayda.
En yaşlı kulüp yani. En erken Beşiktaş yaşlı.
En büyük kulüptür.
Ama şu var.
Cami olarak. Bak hocam.
Hayır. Hayır yapma Sinan.
Hayır hayır. Bir dakika bir de şovenim değil
Şövenizm yapıyorsun.
Hakikaten şovenizm ya.
ha. Değil değil başka bir şey hocam.
Bak şunu söyleyeyim. Beşiktaş benim benim doğup büyüdüğüm semttir.
Bu C H P birinci parti diyen insanlara benziyor. Baban da Beşiktaşlı.
Benim başa ama şu var Sinan.
Ama abi ben bitiremiyorum ki ya.
Bana göre popülizm yapıyorsun.
Hocam bitireyim dur.
Beşiktaş Türkiye'nin en önde gelen takımı değildir.
Hocam takım olarak ayrı bir şey. Ben cami olarak kulüp olarak diyorum. En eski kulübüdür. En büyük kulübü demektir. bin dokuz yüz üç yılında.
Kuruluşu en eski olabilir ama en büyük kulübü değildir bence.
bin dokuz yüz bakın. Bakın bin dokuz yüz üç yılında kurulmuştur en eski. Neyse. Şimdi burada Beşiktaş'ın o mütevazi memur zihniyetli tavrından dolayı Beşiktaş'ta futbolcu. Bak ben ilk yüzüncü yılda bakın ben yüzüncü yılda bakın yüzüncü yılda bazı transferleri yaparken Beşiktaş futbol takımının popülaritesini arttırmak birinci düşüncem oydu.
Halbuki Türkiye'nin en, en zengin ilçelerinden biri Beşiktaş ya. En zengin. Sen çok yaptın ama.
Bakın transferde politika hani Beşiktaş'ın bakın bir şey söyleyeceğim.
Ama Serdar Bilgin sana ne söyledi?
Dur bir dakika Rasim bitireyim.
Serdar Bilgin.
Beşiktaş'ın popülaritesini arttırmak için bazı transferleri yaptığımız zaman. Şimdi Beşiktaş'ta bakıyorsun. Olcay Şahan'a bakıyorsun. Öteki taraftan Veli Kavlak'a falan bakıyorsun. Dönüyorsun sağ tarafta işte Gökhan Töre'ye. Bunlar Galatasaray ve Fenerbahçe'de olsa medya ve basında, yazılı basında falan çok farklı lanse edilecek. Beşiktaş'ta olduğu için ya geçen sene Olcay Şahan on iki tane orta saha oynuyor. on iki tane gol atmış. Çocuk hala bir yıldız sıfatında değil. Ya bugünkü Bursaspor maçında bakıyorsun. İki hafta önce Galatasaray gitti oraya. Doğru düzgün Galatasaray ikinci yarı kaleye gidemedi ya. Bugün Beşiktaş takımı yedi sekiz yapabilirdi maçı. Yani Beşiktaş'ın futbolcu topluluğunu hep mütevazi diye yıldız görülmüyor. Hayır, bana göre hepsi bir yıldızdır.
Almeida orada oynar mı? Oynar. Oynamaz olur mu? Almeida orada, or, Almeida da dünya çapında, Avrupa çapında üst düzey bir santrafor.
Nerede oynamaz olur mu?
Galatasaray'da niye oynamayacak abi?
Bak ama aynı şey değil.
Ha şimdi Webo gibi, hayır.
Drogba varken Almeida'yı alır
Bir
Çok özür dilerim.
mısın?
dakika, Webo kadar oynayamaz mı?
Girmek zorundayım. Girmek zorundayım.
Hayır oynar.
Reklama gitmek zorundayız.
Ama oynar ama Webo bir milyon, öbürü beş milyonsa Webo.
Reklamdan sonra geliyoruz.
Yani.
Çok güzel bir tartışmaya geldik. Reklamdan sonra geliyoruz. Beyaz Futbol devam ediyor. Üç büyükler, dört büyükler diyelim. Trabzonspor'u da katıyoruz. Hatta beş büyükler Bursaspor'u da katalım şampiyon olduğu için. Ee, sevgili seyirciler,
Ben ben Sinan'a Sinan'a ağır bir suçlama yapıyorum. Sinan popülizm yapıyor. Türkiye'nin en büyük camia, futbol camiası Beşiktaş değildir.
Doğrusu hocam ya.
Sadece büyükler de midir?
Galatasaray.
Hayır. Bana göre Galatasaray ile Fener at başı gider.
Fenerbahçe mi? Doğru.
Ekonomik anlamda bak efendim, tat değil, başka bir şey bu.
Niye statları var diye mi hocam? Statları var diye mi?
Başka bir şey.
Yani ne alakası var abi?
Hayır abi, iyi de şampiyonluk
Başka bir şey.
Yani stadı olan büyük mü oluyor
yarışı var.
Bunu hayır, stadı olmakla, şampiyonluk sayısıyla filan kastetmiyorum.
hocam?
Bu başka bir şey. elli yıllık, yani ben son kırk yılda hatırlarım. yüz yıllık futbol tarihimize baktığımız vakit Türkiye'nin en büyük futbol takımı Fener Galatasaray veya Galatasaray Fener diye tartışılır. Üçüncüsü Beşiktaş gelir. Ben kabul etmiyorum Beşiktaş.
Doğru. Hocam bak.
Hocam bak başka bir şeyden bak. Bir dakika Rasim'ciğim, futbol takımından bahsetmiyoruz.
Tamam sen bir de.
Kulüp olarak, cami olarak en eski, en büyük kulüp Beşiktaş'tır. Bakın en eski ve en büyük kulüp. Ama maalesef, maalesef bakın bir dakika.
Abi ona bakarsan ondan eskileri de vardır muhakkak. Vefa falan kaç.
Hayır hayır. Yani bir kulübün, bir kulübün zenginleri olduğu için onlar daha mı büyük oluyorlar? Hayır.
Hayır ya, şampiyonluk ya.
Beşiktaş'ın, bir dakika değil. Beşiktaş'ın, Beşiktaş'ın fazla zenginliği olmadığı için, Beşiktaş'ın fazla zenginlerine sahip çıkmadıkları için.
Sana bir soru.
Evet.
Almanya'nın en büyük kulübü hangisidir?
Bayern Münih.
Peki. Bunu bunu Almanya dışında yaşayan Türk spor sever olarak soruyoruz.
Gel işte.
Evet biliyorsun evet.
İtalya'nın en büyük takımı kimdir? Milan'dır.
Evet öyle denir.
bence değildir.
Juventus.
Juventus.
Bence Juventus.
Tartışılır, tartışılır.
Benim algım bu. Benim algım bu.
Milan Juventus ikisi.
Milan Juventus ama hiç kimse Juventus demez.
Bologna demez.
Ay Bologna o kadar da değil.
Bologna demez.
O kadar da değil.
Ya o
Ya
O kadar değil.
kadar da değil.
kardeşim ne alakası var?
O kadar.
Ya araya bir şey sor.
Kimse demez. Torino demez.
Kardeşim bir bakarsın.
Torino.
İngiltere'nin en köklü kulübü hangisidir? En büyük kulübü diyelim.
Manchester United,
Hocam.
Liverpool.
Liverpool şampiyonluğu az bir kere.
Liverpool, Manchester United ama kimse Chelsea demez. Dışarıda da şimdi git bir tane
Arsenal der, Arsenal.
Şimdi Beşiktaş, Beşiktaş İngiltere'nin hangi takımı?
Afganistanlı'ya bir de Uruguaylı'ya sor. Türkiye'nin en büyük kulübü.
Hocam Beşiktaş'ın İngiltere, Beşiktaş İngiltere'nin hangi takımı?
Ne?
Beşiktaş İngiltere'nin hangi takımıyla?
Tottenham falan.
Liverpool mu?
Ya Rasim abi elimin, ay elimin tersiyle şimdi bir tane çakacağım.
Hayır, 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 hayır. Hayır, hayır, hayır.
<laughs> Yapma Rasim ya, özür dile, hemen özür dile.
Söyleyeyim mi? Beşiktaş kim? Beşiktaş'a, Beşiktaş'a kim uyuyor biliyor
<laughs> Ya bak.
Bir dakika hocam ya.
musun?
Hocam özür dilesin, Tottenham falan diyor ya.
Çok ayıp. Hakikaten ayıp.
Doğru, özür dilerim.
Terbiyesizlik o. Terbiyesizlik.
Queen's Park Rangers'ı.
Yapma özür dile ya. Ya
Bana göre
Ya bir şey söyleyeceğim Rasim.
yapma sen. Aa Rasim ha.
Rasim. Yani
Bak çok sinirleniyorum ama Rasim'e, yapma ya.
Makara yaptım. Makara yaptım bak.
yani gerçekten
Bir dakika. Makara yaptım.
Vallahi elimin altında duruyorsun ha.
<laughs> Ama ne oldu, eski günlere döndük hani.
Sinan şu soruyu sor.
Bak.
Yapma.
Cabbar Çakar, bak
Bak.
Sinan,
Cabbar Çakar'ı
Beşiktaş,
İtalya'nın hangi takımı dersen ben Juventus derim Beşiktaş için.
kızdırmasın lan.
Juventus derim.
Ama Milan Inter.
Üçüncü büyük yani.
Bir dakika, Avrupa'da da şey İngiltere'de Liverpool derim ben.
Milan Inter.
Hayır.
Ne dersin?
Sunderland.
Chelsea.
Ya Rasim yapma bak. Hakikaten, hakikaten çakacağım vallahi ya Rasim ya.
Chelsea, Chelsea.
Üçüncü büyük kimdir İngiltere'de? Ertem daha iyi bilir.
Ama Rasim'in, hayır, Rasim'e hak vermek lazım.
Aa. Nasıl hak vereceksin ya?
Rasim'in, Rasim'in futbol bilgisi belki de bu kadar
Abi Sunderland dediğin zaman
Hayda.
bu kadar sınırlı olduğu için benim de siyaset bilgim o kadar değil.
Sunderland, Sunderland dediğin zaman kardeşim Sunderland Ankara
E,
Ertemciğim espri yapıyoruz ya.
Gücü, Sunderland dediğin zaman Ankara
siyaset bilgim o kadar yok.
Ha Chelsea. Hayır Chelsea.
Gücü, Ordu falandır. Yapma ya.
Rasim'e göre Sunderland Chelsea'den daha büyükse
Chelsea ya da Liverpool. Liverpool, Liverpool.
Başka bir soru soruyor.
Beşiktaş da büyük bir takımdır yani.
Başka bir soru.
Liverpool.
Madem siyaset, madem siyaset.
Liverpool. Liverpool. Dur daha ben konuşmadım.
Şu anda Türkiye'nin yüzde elli partisi A K P mi?
Evet.
AK Parti.
AK Parti mi?
AK Parti.
AK Parti. Kaç yıllık parti AK Parti? on bir
on
on bir.
yıllık.
bir yıllık.
Peki.
Tabii ya. C H P seksen doksan yıllık.
Ama Türkiye'nin en köklü partisi dersen C H P.
C H P doksan. Hocam diğerleri Hocam C H P diğerlerini sürekli kapattırdığı için gariban bir o doksan yıllık o diğerleri için.
Ama şu anda birinci parti değil. Ya bu başka bir şey. Tamam. Ya şimdi buradan sonrasına girme. Buradan sonrası siyasete bağlı.
Hocam sulandırmayalım. Beşiktaş Türkiye'nin en eski, en köklü, en büyük kulübü.
Ben bir cevap vermek istiyorum.
Beşiktaş'ın, bakın iki sene sonra bu fikriniz değişecek.
Hocam ikinci büyük kim İngiltere'de?
Yarın dinle bir dakika dur dur.
Arsenal mı?
Ya Rasim ya.
Arsenal.
Ya Rasim konuşurken araya giriyorsun ha.
Rasim bak ne diyor Sinan abi,
Pardon.
Ya dur bir dakika.
sıkıştırma diyor. <laughs>
Sıkıştırma. Stat yapıldıktan sonra. Stat yapıldıktan sonra bakalım bunları söyleyecek misin? Beşiktaş Türkiye'nin, bak yine söylüyorum. Hep biz yıllarca, hep bu mütevazi tavrımızla, hep sağ olsun Süleyman abi, hep böyle bizi Süleyman abi böyle mütevazi, aman böyle şey yapmayalım. İşte yok öyle orada olur öyle olmaz, böyle orada olur. Aman işte popüler, fazla popülariteyi arttırmayalım. İşte bilmem ne falan filan. Hep bundan dolayı. Yani sosyetik değiliz biz Beşiktaşlı olarak.
Ki halbuki en sosyetik ilçe
Ne alakası var?
Ya Sinan,
Beşiktaş.
Hayır hayır biz sosyetik değiliz ondan dolayı.
Sinan bunun sosyeteyle, zenginlikle, şampiyonluk sayısıyla, statla alakalı algıdır, algı.
Bugün futbol takımımız da aynısı. Hocam şampiyonluk sayısı ayrı bir şey. Hocam az şampiyon oldun diye büyük büyüklüğü değil öyle bir şey yok hocam.
Algı. Türkiye kurulduğundan beri, Türkiye Cumhuriyeti kurulduğundan beri en fazla taraftara sahip iki kulüp vardır.
Bak büyük kulüp ayrı.
Fener, Galatasaray, Galatasaray, Fener. Bunlar on yıllar içerisinde.
Hocam taraftarı çok olan büyük kulüp mü oluyor?
E çünkü niye? Algı.
Olur mu ya? Camia
Hayır Sinan.
Hayır, şampiyonluk
farklı bir şeydir abi, yapma.
Sinan hayır.
sayısıdır.
Algı. Algı Sinan.
Algı olabilir. Popülaritesi onlar niye? Bak yine söylüyorum.
Valla ben açıkça bir şey söyleyebilir miyim?
Biz popülaritemizi bak.
Beşiktaş, benim her bulunduğum kalabalık ortamda Beşiktaş
Ertem Beşiktaşlı.
Bak dinle. Be- Beşiktaş,
taraftarların daha fazla olduğunu duyuyorum.
Ya yap.
Çünkü sen, çünkü sen medya camiası.
Beşiktaş mütevazi halk takımıdır Beşiktaş. Halkın takımıdır, mütevazi takımdır. Ondan dolayı sosyetik olmadığı için, fazla popülaritesi olmadığı için bazı yerlerde
Ya en büyük
Ya Ertem ya
ondan böyle görünür.
Rami, Rami Koç
bir şey söyleyeceğim.
Dur.
Bugün ne
Bir dakika dur.
Beşiktaşlı ya. Adam baron.
kadar Beşiktaş'ı konuştuk be ya.
Hayır hayır. Öyle görünür. Onun için biz biz bir şey söyle ama Beşiktaş bir şey.
Ne kadar Beşiktaş'ı konuştuk abi bugün ya.
Türkiye'nin en iyi, şu an en iyi futbol oynayan takım Beşiktaş Ümit'ciğim.
E bugün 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 Beşiktaş'ın maçı var. <laughs> Bugün Beşiktaş'ın maçı vardı.
Beşiktaş'ın konuşma hakkı.
Yani ben niye Ertem
Beşiktaş, ben sana
Ama
cevap vermek istiyorum.
söylüyorum.
hakkını verdik Sinan abi.
Bakın Beşiktaş, yine söylüyorum, bu konuyu kapatalım. Rasim de burada. Ee, özür diledi.
Ya ben şunu güzel özet bak.
Özür diledi. Evet.
Bir makara yaptım. Ben Tottenham'ı şu anlamda söyledim. Şimdi bakın. Biz İstanbul takımları, üç büyük. Londra takımlarından baktığın zaman Arsenal, Chelsea, var mı Ertemci?
Tottenham Kasımpaşa'dır.
Tottenham'da bana üçüncü büyük Londra takımını söyler misin? Arsenal, Chelsea. Üçüncü kim?
Fulham.
Fulham, Tottenham'dır.
Tottenham, Tottenham. Hayır, Tottenham.
Tarihsel bağlamda Chelsea, Arsenal, Tottenham gelir. Ya Gary Lineker Tottenham'da oynadı kaç sene. Şimdi Tottenham deyince değil.
Ne alakası var? Yani Tottenham ilk üçe falan girme ya. Liverpool'un, Manchester United.
Londra'nın üç büyük takımı.
Ya Londra kim ya?
Ya İstanbul, İstanbul üç büyük.
Hayır, hiç alakası yok.
Öyle bakarsan
Hayır,
Bak tarihe bakarsan,
Tottenham.
hiç alakası yok.
tarihe bakarsan vermen gereken örnek şu. Beşiktaş Nottingham Forest'tır der, demen lazım.
Ha, o, olabilir, tabii olabilir, olabilir. O tarihten.
Hani öyle değil mi hocam? Hani
Hayır.
Ben, ben bak.
hayır, tarihe baktığımız zaman Göztepe midir?
Nottingham Forest vefadır.
Ne var?
Göztepe'dir.
Ya hocam bana üçüncü büyük Londra takımını aldım.
Karagümrük'tür. Ya niye Londra, İngiltere diyeceksin ya?
Tottenham'dır. Peki, peki İngiltere, Türkiye'ye gelelim. Bakın. Beşiktaş üçüncü büyüktür. Büyüklük şöyle bakılır. Bir, şampiyonluk sayısı. İki, taraftar sayısı. Böyle baktığın zaman aslında anlatacağım.
Ya nereden biliyorsun, saydın mı kardeşim? Sen tek tek Beşiktaş taraftarını mı saydın?
Hayır var. Bekir Ağırdır'ın şeysi var.
Ya bırak abicim, sen Beşiktaş taraftarını
Anlatacağım. Bilimsel.
Sana
tek tek
Bitireyim,
bir soru.
saydın mı ya?
Sana bir soru.
bitireyim abi.
Ya bırak Allah aşkına ya.
Bitireceğim abi, bitireyim.
Sana bir soru ya.
Bitireyim cevap
Aa!
Peki sana bir soru.
versin.
Sana bir soru. İspanya'nın en büyük takımı hangisidir?
Dört büyükler.
İspanya'nın.
İkisi Real, Barcelona. İkisinden biri.
Onlar evet, ne oldu?
Real Barcelona.
Evet evet, e, onlar biliyor.
Üçüncü sayamıyorsun.
Hepimiz biliyoruz onu.
Üçüncü Valencia mıdır?
Real bak.
Yurt dışında da bir adama sorduğum vakit yüzde sekseni, yüzde doksanı Galatasaray Fener veya
Galatasaray'dır hocam.
Hocam o
Hocam
Fener Galatasaray
Galatasaray,
Fener demezler.
seviyor.
hocam bakın. Bakın bir bakın Rasim,
Fener demezler. Edirne dışında Fener tanınmaz.
Hayır derler, derler.
Rasim elma ile armudu karıştırıyorsunuz.
Edirne dışında Fenerbahçe tanınmaz hocam.
Başka bir şeyden bahsediyorsunuz. Bakın camia, bakın camia büyüklüğünden bahsediyoruz.
Nasıl tanımıyor ya?
Siz başarılarından tanınmasından bahsediyorsunuz. Ben başka bir şeyden bahsediyorum. Ben büyük kulüp, en eski kulüp diyorum. Beşiktaş en büyük,
Ha, en eski kulüp Beşiktaş'tır.
Ama Beşiktaş en eski jimnastik kulübü.
en büyük, en eski kulüp. Siz, heh,
Evet,
Futbol kulübü bin dokuz yüz
bakın,
futbol değil, jimnastik.
on bir.
bakın kulüp olarak söylüyorum. Jimnastik kulüp. Bakın siz başka bir şeyden bahsediyorsunuz.
Beşiktaş Jimnastik Kulübü.
Şey Rasim diyor ki en fazla taraftar o. Sen şey saydın mı tek tek taraftarları kardeşim?
Hayır, hayır, hayır. Şampiyonlukta bir kim?
Ya şampiyonlukta bak olabilir.
Galatasaray bitti.
Sen çok şampiyon. Rasim bir dakika.
İngiltere'deki Manchester United bitti.
Bir dakika bir şey. Rasim sen çok şampiyon.
Fransa'da Olimpik Lyon.
Ya çok şampiyon oldun diye büyüksün diye bir kaydı yok kardeşim. Ne alakası var ya?
Abi başarıdır, başarı.
Hayır hayır hayır. Bak başarı.
Abi o zaman Cumhuriyet Halk Partisi iktidara gelsin ya yüzde yirmi yirmi oyla.
Ya bir şey söyleyeceğim.
Öyle şey olur mu ya?
Şimdi bir şey söyleyeceğim sana, bir dakika dur. Şimdi X bir tane kulüp kuruldu diyelim. Kasımpaşa kulübü şu an. Geldi Kasımpaşa yirmi sene sonra, yirmi beş sene sonra en çok şampiyon oldu. En büyük kulüp mü oluyor Kasımpaşa?
Kasımpaşa en büyüktür, evet.
Ya yapma ya abicim.
Başarı olarak öyledir.
Bakın büyük kulüp farklıdır.
Ve taraftar.
Bakın büyük kulüp farklıdır.
Taraftar.
Rasim'cim büyük kulüp farklıdır.
Bak Cem Uzan yapmak istedi onu.
Ya bak Rasim büyük kulüp.
Olmuyor. Aldı bir Ahmet Hocaların ve benim karımın lisesini.
Ya ben sana söyleyeyim var ya, maç oynuyor, maç oynuyor gibi yoruluyorum ya. Vallahi ya.
Bir bitireyim ama sen beni kestin. Tamam.
Tersten konuşalım mı?
Sen beni.
Türkiye'nin en az sevilen takımı hangisidir?
Fenerbahçe.
En büyük odur o zaman.
Hayda. O zaman o zaman Türkiye'nin en önemli
Tersten gireceksin.
Ya şimdi onu nereden biliyorsun?
adamı benim.
Tabii tersten gireceksin.
Türkiye'nin o zaman o zaman Türkiye'nin en önemli adamı, en az sevilen benim.
Ya bir dakika dur dur dur. Bir dakika dur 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 dur. Bir dakika dur dur.
Öyle şey olur mu?
Türkiye'de Fenerbahçe'nin en az sevildiğini Rasim sen nereden biliyorsun?
Ha şöyle.
O ayrı bir tartışma konusu.
Çünkü Rasim'in etrafındaki arkadaşları Galatasaraylı.
<laughs> Yani Fenerbahçe bak.
Hep ondan dolayı. Ne alakası var ya?
Eğer bugün Beşiktaş Galatasaray taraftarı tarafından da, Fener taraftarı tarafından da, Trabzon taraftarı tarafından da seviliyorsa Beşiktaş en büyük değildir.
Yapmayın ya. Türkiye'nin en sevilen takımı kimdir? Beşiktaş'tır. Hocam en çok sevilen, bakın
Beşiktaş o zaman eyyamcı mıdır hocam?
Hayır canım, öyle bir şey demiyorum.
en çok sevilen takım, en çok sevilen camia Beşiktaş camiasıdır.
İşte
Abi niye bunun
En
onun büyük
kavgası?
eski bir kulüptür.
olmadığını gösterir.
En eski bak bakın şimdi futbol takımıyla, futbol takımı popülaritesiyle kulübü büyük olmaz. Futbol takımı fazla şampiyon olur. Ben başka bir şeyden bahsediyorum.
Bir Beşiktaşlı olarak ezeli rakibin kim?
En eski en eski he?
Böyle bir cevabı yok bak. Beşik Galatasaray.
Galatasaray. Evet.
O zaman Galatasaray büyüktür. Fenerbahçe kim? Yine Galatasaray. Ve Fenerbahçe değil.
Ben başka bir şeyden bahsediyorum kardeşim.
Galatasaray en büyüktür, bu sorun net.
Üçü de eşit büyüktür. Bak üçü de büyüktür.
Üçü nasıl eşit oluyor ya?
Beşiktaş en eskidir.
Ertemciğim ben bir müsaade et bir konuşayım.
Bir defa doğada bile, doğada bile
Konuşamıyorum.
En eskidir.
bak
Hocam
En büyük parti hangisi?
Sinan, Sinan
Beşiktaş en eskidir.
En büyük siyasi parti hangisi?
ağır bir şey konuşacağım ama kızma.
Ya bana ne, ben siyasetten ne anlarım Rasim ya.
Sen anlarsın, sen anlarsın.
Beşiktaş,
En
Ben siyasetçi
Beşiktaş,
büyük siyasi parti kim?
siyasetçiyim.
Siyaseti
Ben sen.
Beşiktaş zorlamayla bana
karıştırmayalım. Siyaseti karıştırmayalım ne olur.
Ya yüzde elli kim aldı kardeşim?
göre
Sen beğen beğenme.
Siyaseti karıştırmayalım. Ya mutlaka da siyaseti karıştırmayalım.
Beşiktaş camiası çok sevimlidir.
Sen de aa Ertemciğim olur mu herkes bu başbakan olayından sonra?
Lakin lakin Beşiktaş camiası zorlamayla üç büyüklerin arasına girmiştir.
Ya yapma hocam ne?
Dünyanın hiçbir
Hayda.
Hocam ne yapıyorsun sen ya?
sisteminde ha, bir
Zorlamayla mı?
Kalkıp giderim diyor hocam.
müsaade anlatayım.
Hocam.
Bir müsaade anlatayım, bitirmedim ki.
Ya ne diyor hocam? Ne anlatma hocam bunu bana sen. Ne anlatıyorsun ya? Yok ya bırak.
Dünyada, doğada bir denge vardır. Üç büyük olmaz.
Ya ne diyorsun hocam ya?
Daima iki büyük olur.
İki büyük vardır. Bravo hocam. Dört büyükler diyorlar.
İki büyük.
Dört büyük yok. Üç büyük.
İki büyük vardır. En büyük iki büyüktür.
Dört büyük kim?
Ha.
Trabzonspor.
Tamam. Beşte mesela Bursa.
Ya yok abi.
Ya bir şey söyleyeyim size.
Yok böyle.
Herkes şimdi ben konuşmuyorum da ya Fenerbahçe kazanmadı mı? Bu, bu bayilerde gazete satılmıyor ya. Ne konuşuyorsun?
Ha o doğru.
Ya doğru.
Bak ben gerçekçiyim.
Bunlar daha bakın.
Fenerbahçe'nin
Kim büyükmüş bir
Ya
potansiyeli yüksektir.
görsünler ya. Ona
ya doğru
Doğru.
bakarsan.
söylüyorsun.
Doğrudur. Ama Galatasaray da öyle.
Bunu gazete müdürleri, bunu televizyonla da alakalıdır.
Galatasaray da öyle.
Başka bir şeyden bahsediyorum hocam.
Galatasaray da öyle.
Şimdi hoca diyor ki üç büyük araya girmiş.
Beşiktaş'ın reytingi var mı?
Hocam Beşiktaş, Beşiktaş bir şey bir dakika dur Rasim.
Beşiktaş'ın reytingi var mı?
Beşiktaş üç büyüklerden aşağıya doğru kaydırılmaya çalışılmıştır.
Serdar Bilgili.
Bazı medya ve basının basındaki basın evet bazı medya basın.
Baronları mı?
Çünkü neden? Beşiktaş Türkiye'de iki kulüp yaratmaya çalıştırmışlardır. Beşiktaş'ı maalesef Beşiktaş'ın içindeki iş dinamiklerde buna anladım müsaade etmişlerdir.
İşte, ekmeğine yağ sürmüş.
Kendi aralarında kendi aralarında biz iki bin üçte şampiyon olduk.
Ekmeğine yağ sürmüş.
iki bin dörtte bir daha olacağız. Kendi içimizde birbirimizi yemeye çalıştık.
O zaman büyük camia değilsin.
Ha, ayrı ama bu, bu hocam bak.
Büyük camia.
Büyüklüğünü kaybet.
La, büyük, büyük takım.
Hocam bir bak bir insan bir şey söyleyeceğim. Bazı insanlar vardır parasını kaybeder ama kişiliğini büyüklüğünü kaybetmezler. Dersin ki lan aslan parası yok ama aslan gibi oturuyor.
Kim o?
Gücü yok ama dersin yani maddi olarak ama yine itibar.
İtibarı var.
Beşiktaş işte budur hocam. Beşiktaş halkın takımıdır. Beşiktaş sosyalist takımdır. Beşiktaş herkesin bir dakikadır.
Sosyalist mi?
Beşiktaş herkesin sevdiği, her camia Fenerli'nin de Galatasaraylı'nın sevdiği takım.
İşte o zaman büyük değilsindir Sinan.
Büyüksün işte. O en büyüktür hocam.
Hayır. En büyük, unutma.
Herkesin sevdiği en büyüktür.
Hayır, tam tersi.
<laughs> Yapma lan.
Alakası yok. Ne alakası var Rasim ya?
Toplumda en çok sevilmeyen takım, futbol takımı en büyük.
Hiç alakası yok.
Hocam toplumda en çok sevilmeyen futbol yorumcusu en büyük futbol yorumcusudur o zaman.
Kim hocam?
Şimdi o bayrı başka bir şey.
O zaman o zaman o zaman ya, ya sen ya ben çıkıyorsun.
Başka, o başka bir şey. O başka bir şey.
<laughs> Olur mu ya?
O başka bir şey.
Hocam o doğru değil. Bak Fenerbahçe'nin bu bire karşı on yedi lafı yüzünden evet Türkiye'de hangi takımlısın dendiğinde anti Fener diyen en az yirmi milyon insan var. Mesela rahmetli Cenk Koray öyleydi.
Ya bu aynısı Galatasaray içinde kardeşim ya.
Hangi takımlısın? Anti Galatasaray yok. Vallahi yok.
Galatasaray içinde ne alakası var?
Bak Galatasaray'ın bir sürü şey var ama ben hiç anti Cimbom.
Sen biliyor musun Beşiktaşlar Mesela Beşiktaşlar en çok Beşiktaşlar, Beşiktaşlar en çok kime takıktır?
Sen gördün mü? Ertem anti Cimbom diyen yok.
Hangi camiye takıktır?
Bravo, şey, ezeli rakip Galatasaray olabilir.
E yapma. Aa, o zaman nedir?
Ama Galatasaray
O zaman Fener'le, bir dakika dur. Fener'le Beşiktaş'ı topla, o zaman anti Galatasaray derler.
bir şey diyeceğim.
Yapma Rasim.
Ben de bir şey diyeceğim. Bu konjonktürel.
Yasin senin etrafındaki arkadaşların, senin etrafındaki arkadaşların Galatasaraylı.
Bir bitireyim mi? Bitireyim, bitireyim. Sinan abi bitireyim ya.
Bitir.
Bir kere Galatasaray Beşiktaş arası eğer son yüz yılı analiz ettiğinizde daha bir yakın dostluk var. Adını koyalım. Şimdi Sinan abi Aziz Yıldırım'ı da çok sevdiğinden Fenerbahçe Beşiktaş ittifakı yapıyor. Halbuki baktığın zaman tarihsel analize Ahmet Çakar bana hak verecektir. Beşiktaş'la Galatasaray daha bir kankadır. Beşiktaş'la Fener'e gıcıktır, Galatasaray'da. Öyle dersen senin analizin doğru.
Ya sen Güvenç Kurtar'la ilgili, sen Güvenç Kurtar'la ilgili bir şey mi söyledin?
Yani bugün, bugün
Güvenç Hoca mesaj atmış. Bir şey mi söyledin?
ben bir şey demedim. Güven, Güvenç Kurtar Kocaeli Spor'da başarılıydı.
Ha.
Sonra en son Ümit Özat'la kavga ettiler dedim. Güvenç Kurtar alınmasın. İsterse bağlanabilir.
Ha, kötü bir şey söylemedin değil mi?
Kapışmak istiyorsa buyursun bağlansın.
Yok. Yok mu abicim?
Benim profesyonel işim bu yani.
Ya dur abi Güvenç Hoca ya.
<laughs> ama ama şöyle biliyorum.
Yapma.
Ümit, Ümit Öz...
Ne zaman dedi Güvenç Kurtar'la ilgili? Ne zaman ne dedi bu? Ne dedin sen?
<laughs> Arada geçti ya bir cümle.
Ha Güvenç Hoca ne dedi?
Mikrofonu düzeltir misin? Düzeltir
Bitireyim, bitireyim.
Ha Güvenç
misin abi?
Devam et.
Hoca ile ilgili bir şey mi söyledi?
Ya Güvenç Hoca'yla çıktı şimdi ya.
Hatırlıyor musunuz? He?
Hayır, Kocaeli Spor örneğini verdi.
Kocaeli Spor örneğini verdim. Beşiktaş Kocaeli Spor gibidir dedim. Ya o, o, o sezonki. O, o sezon çok iyi gidiyordu Güvenç Kurtar.
Ha, Güvenç Hoca evet, evet. Güvenç Hoca başarılıdır.
Sonra dördüncü bitirdi.
Güvenç Hoca çok başarılıdır, evet.
Başarılı ama Ümit Özat'a sormak lazım. Şimdi bakın buradaki olay şu.
Allah Allah ya sen ya sen bir rahat dursan
Bir dakika, bu ya bu.
<laughs> Ya bir müsaade edin.
abicim insanlara.
Ben ne dedim?
Herkese dalıyorsun ya.
Güvenç Hoca başarılıdır.
O, ya bir dakika ben ne dedim abicim ya, ya tartışırız da ne dedim ki o benim büyüğümdür yani.
Kavga ettiniz ya bir kere kardeşim. Tamam mı, bir şey demedim ya.
Ne dedim Güvenç Hoca ile alakalı ben onu anlamadım yani.
Bir şey demedin sen, bir şey demedin. Ben espri yaptım. Güvenç Kurtlar yoksa Kocaeli Spor'da başarılıydı. Şunu söylüyorum.
Bak bir tane Galatasaray'la Beşiktaş'ta arkadaşım mesaj atmış.
Anti Fener.
Dur.
Ne diyor? Ha ben diyorlar.
Akif, Akif dur sana sayıyorum bir dakika.
Ne diyorlar? Ne diyor hakim?
bin dokuz yüz yirmi üçten beri en fazla şampiyonluk Beşiktaş ve Fenerbahçe olmuştur.
Ya o, o fake ya, o fake ya.
altmış altmışlara kadar Galatasaray üç bile büyük sayılmazmış.
O doğru. Bak ben doğruya doğru.
E ne oldu?
Galatasaray, Galatasaray, Galatasaray bir de ya o
Evet, Cumhuriyet döneminden sonra Beşiktaş'ın on bir şampiyonluğu vardı bin dokuz yüz ellilere kadar.
E ben de başka bir şey.
bir kere bir.
İşte ben de bunu diyorum Rasim'ciğim.
Bir, bir kere Türkiye Futbol Ligi başlayana kadar olan gazozuna ligdir.
Ben de bunu dedim Rasim.
Niye?
Türkiye Futbol Ligi başlayana kadar gazozunadır. Heh, ben dürüst analiz yaparım.
Peki mesela Premier Lig başlayana kadar Galatasaray Lig miydi?
Ya ona İngiltere tarihine bakmak lazım. Onu sen daha iyi bilirsin. Ama bu olay şudur.
Estağfurullah da.
Galatasaray başta taraftar olan bir kulüp değil. Bu doğru. Mesela rahmet, pardon yani Turgay Şeren, Allah uzun ömür versin. Turgay Şeren derdi ki biz oynarken şu kadarcık Galatasaray taraftarı var. Niye? Galatasaray semt kulübü değil. Lise kulübü. Galatasaray liselilerin hakikaten başarısıdır. Kulübü aldılar ama sonra taraftar. Galatasaray, Galatasaray, Galatasaray esas adam şu an aslında iki gün, üç gün evvel ölüm yıl dönümünü andığımız rahmetli Metin Oktay'dır. Metin Oktay o tribünleri doldurmuştur. Mesela benim babam İzmirli. Benim babam Galatasaraylı. Benim dedem de Galatasaraylı. Sebep Metin Oktay'dır. Yani normalde İzmir takımlarının beni tutmaları lazım. Fakat Metin Oktay benim babam ve dedemi öyle etkilemiş ki ellili yıllarda, altmışlı yıllarda Metin Oktay bir İzmirli olan benim babam Galatasaraylı olmuş. Galatasaray'ı aslında o tribünleri dolduran kişi taçsız Kral Metin Oktay'dır. Onu da burada rahmetle anıyorum. üç gün oldu. on iki ya da on bir Eylül'de ölmüştü.
Evet.
doksan birde. yirmi iki sene önce. Taçsız Kral Metin Oktay sayesinde tribünler dolmuştur. Sonra da Hakan Şükür'dür. Bak ikinci adımda Hakan Şükür'dür. O arada da var bir şeyler ama.
Ya nerelere geldin? Nereden nerelere geldin?
Ama o şunu diyorum.
Bırak Galatasaray
O haklı.
Ya abi Galatasaray'ın tarihinden bize ne
propagandası yapma ya.
Hayır.
ya?
Ya Galatasaray propagandası yapma kardeşim.
Sonuç olarak şudur. Siyasette AK Parti, sporda Galatasaray,
Ya Rasim bırak bu işleri
Ya
siyasette
ya. Nereden
nerelere getirdin?
Fenerbahçe,
nereye girdin ya?
Rasim,
sporda C H P,
Ya Rasim nereye girdin kardeşim?
Rasim nerelere getirdin? Ya ya bir dakika, bir dakika, bir
Milliyetçi Hareket Partisi de Beşiktaş.
Hiç
Eşit.
dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
alakası yok.
Hiç,
Ya Rasim.
Saçma.
hiç bir dakika.
Rezil bir benzetme.
Hayır ya bir şey
Rasim.
Nasıl nedir ya?
söyleyeceğim.
Çok saçma.
Rasim.
Rasim.
Ya üç büyük yok mu?
Sen var ya Rasim.
Çok yanlış.
Rasim
Çok.
Bir dakika, üç büyük.
lütfen.
Rasim. Sen
Ya ne ya?
Rasim siyaseti karıştırmayalım.
önce alfabeyi. Bir dakika dur Ertem.
Rica ediyorum senden.
Ya siyasi bir şey
Sen önce
Lütfen rica ediyorum. Yok.
demedim ki.
sen önce alfabeyi öğren. Futbol alfabesini öğren, ondan sonra yap. Önce bir hangi harfle başlıyor yirmi dokuz harf?
Peki ben sana bir şey söyleyeyim. Doğru. Ya karıştırma. Onu şampiyon olun, İnönü Stadı'na beraber gidelim, anıracağım.
Onu söyle önce. Bakın.
Şampiyon olun, Sinan Engin nezaretinde gidelim.
Değil değil değil. Biz sana buraya getireceğiz.
Yok mu zor?
Sana sürprizimiz var.
Bir şey söyleyeyim. Eşek, eşek mi getirin?
Biz sana her şeyi getireceğiz.
Sen Güvenç Kurtar e, eğer Kocaeli Spor'da şampiyon olamazsa madara mı olur dedin?
Sana
Öyle bir ifade mi kullandın?
Demek ki yani bu Güvenç Kurtar'ı dedim ki. Bak Güvenç Hoca isterse bağlansın alırım. Biraz canı kapışmak istiyor. Ama şöyle söyleyeyim.
Kimin canı kapışmadı?
<laughs> Güvenç Kurtar'ı da anlamadım. Dedim ki Kocaeli'de çok iyi başlamıştı.
Hayır öyle bir şey dediysen Güvenç Hoca'dan özür dile. Türk futbolunun, hayır, Türk futbolunun önemli isimlerindendir sonuçta yani.
Bir dakika. Ben bir o sezonu çok iyi hatırlarım. Güvenç Kurtar o sezona çok iyi başlamıştı. Hatta Saffet Sancaklı ilk yarı gol kralıydı. İkinci yarı bir gol attı. Çok iyiydi ama dördüncü bitirdi. Beşiktaş'ta şu an ilk dört maç başlamış olabilir. Fakat Beşiktaş'ın da kadro derinliği olmadığı için o zaman Kocaeli'nin kadro derinliği yoktu. Ömeroviçler, Ömeroviçler falan vardı. Mirkoviçler. Olmadı.
Tamam geçelim onları.
Bu da aynı. Güvenç Hoca'ya bir şey demedik.
Tamam geçelim. Tamam geçtik.
Ama Ertem bana goy goy yapıyorsunuz.
ben sana bir şey söyleyeceğim. Ben
Ben orada siyasi bir yorum yapmadım.
ben Rasim'e inşallah
Yarın C H P yüzde elli alsın birinci partidir.
Ya C, C H P'yi falan karıştırmayalım.
inşallah Beşiktaş şampiyonu. Bir şey söyleyeceğim.
Ne olur yeter artık.
Bakın inşallah inşallah Beşiktaş şampiyon olacak.
Zaten C H P'liler sana gıcık.
Ben bu stüdyoya eşek getireceğim. Bak ben sana söylüyorum.
Eşek.
Ya yapma Sinancığım, yapmayın bunları.
Yok yok hocam, buna bu hak etti bu hocam. Yok ya.
Eşek.
Getireceğim buraya. Rasim'le burada beraber konuşacaklar.
Yapma. Ya
Tamam.
Peki gelmezse de ben getiriyorum.
yapma. Çocuklar yapmayın bunları ya.
Tamam.
Gelmezse de ben getiriyorum.
Bir dakika.
Ümit Özat ve Sinan Engin yanında.
Ya be, beyler yapmayın bunu. Şimdi ne güzel seviye bırakın eşeğe bilmem ne falan.
Hocam peki ben size bir şey diyeceğim. Üçüncü büyük dedim diye suçlu muyum? Resmen yani objektif analiz Beşiktaş
Aynı şeyi ben söylüyorum. Aynı şeyi ben söylüyorum.
Ya yapmayın abicim ya.
üçüncü büyüktür. Peki ben de seni kınıyorum.
Ben de aynı şeyi söylüyorum.
Şu an Milliyetçi Hareket Partisi üçüncü büyük parti değil mi?
Niye? Nasıl?
Üçüncü büyük parti M H P.
Şu an için mi konuşuyorsun?
Şu an.
Ama bak bir dakika şimdi.
M H P şu an üçüncü parti.
Bak, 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 bak.
C H P şey Beşiktaş üçüncü takım.
Abi öyle bakma. Konjüktürel olarak şu anda ben sakın siyaseten konuşmuyorum. Aslında bu doğru da bir benzetme.
Ama bak gelenek olarak
Çünkü siyasi partiler yıllar içerisinde isim değiştirip şimdi AK Parti on bir yıl bir dakika ya.
ama AK Parti aslında AK Parti aslında Adnan Menderes'in devamıdır.
E, e o zaman Demokrat Parti bilmem ne onları topa, bir aralar ANAP vardı.
İsim değişti. Yani Demokrat Parti, Adalet Partisi, ANAP, AK Parti.
Şimdi siyaseti sokma işin içine.
Sinan da öyle düşünebilir. Biz farklı düşünebiliriz.
Hocam bak dediğin doğru da olay aslında çok güzel bir şey söyledi. Darbeler olmasaydı, Allah'a şükür futbolda darbe olmadı, kulüpler kapatılmadı.
Ama bakın, bakın. Güney Amerika'da, Güney Amerika futbolun beşiği, bak.
Partiler kapatıldığı için, partiler kapatıldığı için isim değişti.
Futbol, dinle. Tamam, bak.
Yoksa aslında Demokrat Parti'dir.
Futbolun beşiği İngiltere derler ama sosyolojik yönden futbol en enteresan, iç içe geçmiş yer Güney Amerika.
Brezilya'dır. Doğru, Brezilya'dır.
Oradaki laf şudur. En fazla nefret edilen kulüp en büyük kulüptür. Türkiye'de en fazla, benim adım otuz yıldan bahsediyorum.
Öyle mi diyorsun?
En fazla nefret edilen kulüp Fenerbahçe'dir.
Brezilya'da öyle bir laf mı var?
Fenerbahçe en büyük, mantığı doğru. Çok yanlış bir yaklaşım değil.
Bu analiz bak yanlış değil. Eğer eğer dediği doğruysa en çok nefret edilen kulüp en büyüktür. Ama o zaman en çok nefret edilen yazar en büyük yazar olur.
Ya böyle mantık var mı? Yapmayın ya. En çok e, ne alakası var? En çok ben ya yapmayın.
O zaman o zaman ben medyada, medyada en büyük yazar benim o zaman.
En çok en çok nefret edilen. Ya baba yapmayın Allah aşkına.
<laughs>
bin dokuz yüz üçte kurulmuş.
Bugün dünyada en çok hangi ülkeden nefret edilir? Norveç'ten değil. Sri Lanka'dan da değil.
Amerika doğru, doğru. Haklı haklı haklı.
Japonya'dan da değil.
Amerika'dır doğru.
Bugün özellikle Müslüman alem, Hristiyan alemin çok büyük bir kısmı Afrika, dünyanın da en fazla nefret edilen ülkelerin başında A B D gelir, Amerika, ama dünyanın bir numaralı şu anda süper gücü A B D'dir.
Amerika'dır. Amerika'dır. Çin Rusya'dan da nefret edilir doğru.
Hocam böyle bir şey olabilir mi yani? Ya yapmayın abi. Nefret edilen, nefret edilen en büyük diye böyle bir şey olabilir mi ya?
Yani olay budur. Kimse yani kimse Fransa'dan yani eden vardır da Fransa.
Ya hocam yani nefret edilen diye bir şey olabilir mi?
Eskiden ederdi. Şimdi güçsüz.
O zaman ay ya yapmayın abi.
Bak bak. Ben Galatasaraylıyım ama hakkını vereceğim.
Ya bu
Ahmet Çakar analizi yanlış değildir.
ya yapmayın kardeşim ya. Ne alakası var ya?
Ama o niye biliyor musun hocam? Fenerbahçe her zaman biz Fenerbahçe Cumhuriyetiyiz. bire on yedi dedi ve gerçekten.
Ay onlar onlar yeniydi. Onlar yeni laflar.
Hocam sen hiç gördüğün, sen hangi takımısın?
Şimdi beş.
Anti Fener diyen çok insan var. Anti Fener diyor.
Ya Rasim senin etrafındaki insanlar hep senin arkadaşların.
Böyle çok. Benim etrafımda değil ya Türkiye'de ya.
Senin bak Antep ya bir, bir dakika Allah rahmet eylesin Cenk Koray falan değil.
Cenk Koray ya senin Beşiktaşlı rahmetli. Beşiktaşlıydı.
Yapmayın kardeşim. Herkesin nefret edeni vardır. Benim de senin de hepimizin vardır. Her insanın vardır. Her kulübünde vardır. Bunu bilemezsin. Ama ben başka bir şeyden bahsediyorum.
Başarıdır kriter, başarı.
Ben kriter değildir kardeşim.
Kaç şampiyonu var Galatasaray'ın?
Kriter değildir. Ben bir şeye kriter. Ben eski kulübüm diyorum. Buna bakın popülertem yoksa ne yapayım yani? Büyüklüğüm mü ama büyüğüm. Eski kulübüm.
Beyler bu iş çok uzadı.
Juventus, Juventus örneğini vereceğim. Juventus'un Milan'dan da Inter'den de daha fazla şampiyonluğu var. on sekizer şampiyonluğu var Milan'la Inter'in.
Juventus. O zaman İtalya İtalya Juventus.
Juventus'un yirmi yedi şampiyonluğu var.
Ama Milan daha büyük diyorsun İtalya'da.
Hayır, Juventus daha büyük.
Evet.
Yok, ben demiyorum.
Milan daha popüler diyoruz.
Ya abicim bana
Ben, ben diyorum. Ben. Ben diyorum.
Ben diyorum.
bana bana Ertem buna şunu söyleyeyim.
Evet, şu anda şu anda
Sen
Ya evet, Juventus'a da soralım.
Bu ne ya?
Mudanya'dan canlı görüntüler ekrana geliyor arkadaşlarımız. Mudanya'dan Beşiktaş taraftarların canlı e, görüntüler sıcağı sıcağına.
Vallahi Sinan sen ben de o yaptı. Ama sen sonra... Boş muhabbet yapmayalım ya. Boş muhabbet.
Nerede yavaş yavaş bu konuyu kapatalım dedim ama hocamın hafif bir tebessümünü gördüm.
Yo yo kapatalım, güzel.
Beşiktaş'ı mı?
Hayır hayır sadece
Beşiktaş.
Beşiktaş konusunu kapatmak istiyorum.
Beşiktaş'ı bu akşam bir kapatalım futbol olarak teknik bir iki kelime.
Şöyle ama çok özür dilerim Sinan Hocam. Size gelmeden önce Ümit Özat'ın bir sözü vardı giderken.
İki kelime. Peki.
Hemen sizle bitireceğim Beşiktaş meselesini.
Ya şimdi şöyle bir şey var. Tabii hoca tarafsızdır. Ne bana en büyük Beşiktaş dedirtebilirsiniz, ne Rasim'e en büyük Galatasaray, Fenerbahçe dedirtebilirsiniz. Herkesin kendi mensubu olduğu bir camia var.
Ama objektif kriterler var.
Ama objektif kriter varsa o zaman şöyle bir şey var ki e, Fenerbahçe'nin en büyük olması sadece insanların nefretinden değil de biraz da insanların korkularından kaynaklanıyor.
Fenerbahçe en büyük olabilir. İkisi. Fener'le Galatasaray.
Yani Fenerbahçe gerçekten Türkiye'nin en büyük spor camiası. Bak futbol kulübü olarak Galatasaray çok çok önümüze geçti.
Ona katılırım.
Ama Türkiye'nin en büyük camiası hakikaten Fenerbahçe'dir. Buna inan.
Bir kere Cumhuriyet gibi. Yani Fenerbahçe gerçekten dediği doğru ama eskiden taraftar olarak da çok öndeydi bakın.
Ya bu bir gerçek.
Ama Bekir Ağırdır'ın son açıklamasında bire bir. Galatasaray bir iki milyon önde. Ama Gal- Fener Beşiktaş çok geriye düşmüş.
bir iki milyon önde olmaz. Daha aşağıdadır aradaki.
Hayır öyle şu an önde.
Abi Fener'le Galatasaray arasındaki fark, taraftar farkı elli bin, yüz binle falan ifade edilir.
Hocam Bekir Ağırdır profesör.
Çok bana göre at başı.
Yanlış olabilir. Yüzde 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 yüzdesi pardon bir iki.
Ha yüzde bir tamam normal.
Yani vardı yirmi sekiz, yirmi altı, Beşiktaş'a on yedide. Çok düşük. on beş, on altı, on yedi.
Neyse çok da şey değil. Her, her, herkes kendine göre büyük.
Evet. Evet, e, ben fikirlere,
Türkiye Ligi La Liga'ya.
Altın Ordu değil mi?
fikirlere, fikirlere, fikirlere,
Altın Ordu ne yaptı senin geçen hafta?
Hayda.
Altınordu hocam bugün İbo mesaj attı.
fikirlere doğal yollarla e, tabii ki e, saygı duyuyoruz ama tabii ki e, o ritmi bozmadan e, frene basarak fikirlere saygı duyuyoruz.
Ne yaptık? Bir şey demedik ya.
Hoca hoca soru sordu.
Beşiktaş, Fenerbahçe, Galatasaray. Hayır, sana bakıyorum sadece.
Tot, Tottenham benzetmem mi?
Sana bakarak.